Merhaba sevgili çocuklar ve değerli ebeveynler. Ben Animasyonlarla Eğitim kanalının sevimli karakterlerinden Geyik Gizmo. Bugün eğlenceli bir şekilde sayıları öğreniyoruz. Hadi birlikte bakalım. Bakın, işte 1. Birinci sayının boynundaki kolyeye bir göz atın. Yepyeni kolyesiyle ne kadar mutlu görünüyor, değil mi? Ve şimdi 2'ye geçiyoruz. Vay canına. İkinci sayının başında bir bandana var. Çok havalı dostum. Şimdi sıra geldi 3'e. Üçüncü sayı. Güneşli bir yerden geliyor olmalı ki şapka takmış. Ve hemen ardından 4. Dördüncü sayıda şapka takmış ama bir şapkayla bu kadar havalı olunur mu? Sanırım kendisi rap müzik yapıyor olmalı. Şimdi 5'e geçiyoruz. Biraz yaşlanmış gibi mi? Sakal bıyık bırakmış, değil mi? Altıncı sayının bıyıklarına bir göz atın. Bıyık altından gülüyor sanki. 7'yi unutmayalım. Yedinci sayının boynundaki nedir acaba? Sanırım yemek yiyecek. Üstüne dökülmesin diye önlük takmış. Sekizinci sayı kulaklıklarını takmış. Müzik dinliyor. İyi eğlenceler 8. Ve şimdi 9'a geçiyoruz. Dokuzuncu sayı fötr şapkasıyla tam bir centilmen. Son olarak 10. 10. sayının yanakları kızarmış. Sanırım onu biraz utandırdık, değil mi? Sonuçta bu kadar hızlı öğrenen akıllı çocuklarla her zaman karşılaşmıyor. Hadi şimdi baştan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çok iyiydiniz çocuklar. Şimdi tekrar izleyerek sayıları daha da iyi öğrenelim. Ebeveynlerimizle birlikte videoyu durdurup bu sayıları kağıda yazalım. Birden 10'a kadar sayılar eğitimimizin sonuna geldik. Animasyonlarla Eğitim ailesine YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Ben Animasyonlarla Eğitim ailesinden Geyik Gizmo ve diğer animasyon arkadaşlarım sizi çok seviyoruz.